Bilincimizi kazandığımızdan beri bir şeyler inşa ediyoruz. İşlerimizi kolaylaştırmak için aletler geliştiriyoruz. Rahatımız için barınma yerleri yapıyoruz. İnşa edebilmek, bizim en büyük yeteneklerimizden birisi diyebiliriz. Detaylı hesaplamaları ve tasarımları yapıp, bunları başarıyla uygulayabiliyoruz. Peki, inşa etme hafızamız neden kayboluyor? Neden sonraki nesillere aktaramıyoruz? Nasıl inşa ettiğimizi neden unutuyoruz? Toplumsal hafızamız nasıl kayboluyor? Bunu hiç düşündünüz mü? İnşa edilen yerler, inancımızla ilgili ise veya önemli olduğunu hissediyorsak, bu yerleri nesiller boyu koruyoruz. Bu yerler ile ilgileniyoruz. Ama nasıl inşa ettiğimizi hatırlamıyoruz. Maya uygarlığı, Atlantis medeniyeti, Mısır piramitleri, Roma eserleri, Göbekli Tepe gibi eserleri düşünün. Uygarlıklarını biliyoruz. Eserlerden kalanları görüyoruz. Ama nasıl inşa edildiğini, inşa süreçlerini, hesaplamalarını bilmiyoruz. Toplumsal hafızamızdan siliniyor. Binlerce yıl geriye gitmeye gerek yok. Dedenizin babasını düşünün. Onun evini nasıl yaptığını, nerede kaldığını biliyor musunuz? Şimdi problemi fark ettiniz mi? Gördüğünüz gibi üç nesil öncesini bile hafızamızdan siliyoruz. Teknoloji kullanımıyla birlikte, bu problem düzelecek diyorsanız, siz, ev sahibi olmanız veya inşa etmeniz ile ilgili notlarınızı aldınız mı? Çocuğunuza bu notları iletecek misiniz? Çocuğunuz da bu notların üstüne kendi notlarını ekleyip, onun çocuğuna bu inşa bilgisini iletecek mi? İnşaat yetenekleriniz için, kayıt tutuyor musunuz? Bu kadar unutmaya karşın, yine de kendimizi geliştirerek inşaat yapabiliyoruz. İnşaat teknolojileri konusunda, dünya ile ortak hareket edebiliyoruz. Bu yapısal kimyasalları, ihtiyacı olanlar ile paylaşabiliyoruz. Duvar, yer döşemesi, cam gibi gerekli malzemelere dünyanın herhangi bir yerinden ulaşabiliyoruz. Pratikleştirilmiş inşaat malzemeleri ile inşaatları hızlı ve kolay gerçekleştirebiliyoruz. Yerleşim yerlerinin, Mısır piramitleri gibi sağlam olması artık kriterimiz değil. Şimdiki kriterlerimiz, inşaat yapım süresi ve maliyeti oluyor. İnşaat dayanıklılığının elli yılı aşmasını çok düşünmüyoruz. İşler bu kadar kolaylaşmışken, neden inşaat işleri birçok riski içerisinde barındırıyor? Aynı görüntüde birden fazla malzemenin olması, malzemeler arasında uyum problemleri yaşanması, kalitelerin değişken olması, gerekli malzeme miktarlarının doğru tespit edilemeyişi, işçilik esnasında ustaya göre fire çıkma oranlarının değişkenlik göstermesi, hatalı işçilik yüzünden israf olan malzemelerin olması, yetenekli ve tecrübeli çalışan bulunmayışı, yönetim risklerinin olması, bürokratik risklerin bulunması. Bunlar gibi nedenler yüzünden birçok kişi inşaat işine girmiyor. Öngöremediğimiz maliyetler bizi korkutuyor.
Peki, inşaat risklerinizi azaltmak için bir uygulama platformunuz olsa? Planlamanızı yapmanıza yardımcı olsa, maliyet tespiti yapmanıza destek verse, kayıtlarınızı sonraki nesillere aktarmanıza olanak sağlasa, nasıl olurdu? Bu platform, inşaat işlerinizdeki riskleri azaltmak için size yüksek gönüllülükle destek verse, İşlerinizi kolaylaştıracak süreç marketi olsa, süreç marketi, ihtiyaçlarınıza yönelik sürekli gelişmeye devam etse, uygulama platformu, sizin işlerinizi kolaylaştıracak alet setlerine sahip olsa, İnşaat planınızı yapmanıza olanak sağlayabilse, sizce nasıl olurdu? Planlama aşamasında, inşaatınızın nasıl olacağını detaylı çizebilseydiniz. Kafanızda oluşturduğunuz hayali, herkesin görebileceği çizime dönüştürebilseydiniz. Aklınızdaki eşyaları, çizime ekleyebilseydiniz. Metrik ölçümler ile planınızı olması gerektiği ölçülerde hazırlayabilseydiniz. Eşya ve plan detaylarına kolaylıkla erişebilseydiniz. İnşaat planı içerisinde üç boyutlu görüntüyle kontrollerinizi yapabilseydiniz. Yerleştirdiğiniz eşyaların nasıl duracağını kontrol edebilseydiniz. Hayalinizdeki plan ile gerçekleşecek planı görsel olarak karşılaştırabilseydiniz. Arkadaşlarınızla, inşaat görüntüsü üzerinden fikir alışverişi yapabilseydiniz. Tasarımın içerisinde insan bakışı modunda dolaşabilseydiniz. İnşaatınız bitmiş gibi, hazırlanacak ortamda gezebilseydiniz. Oyun oynuyormuş gibi inşaat planınızın içerisinde yürüyebilseydiniz. Bitmiş tasarımın nasıl olacağını, zihninizde netleştirebilseydiniz. Yerleşecek eşyalarınızın gerçek boyutlarında nasıl duracağına bakabilseydiniz. İnsanların plan içerisinde nasıl konumlanabileceğini görebilseydiniz. Yapılacak inşaatı, daha başlamadan, bitmiş gibi görselleştirebilseydiniz. Plan üzerinde fikir paylaşımları yapabilseydiniz. Kayıt altına alıp, başkalarına danışabilseydiniz. İnsan bakışı modunda, bakış konumunu ana plan içerisinden de kontrol edebilseydiniz. Kafa karışıklığınız olmadan plan içerisinde gezebilseydiniz. İnşaat planınızı hazırladıktan sonra, süreç marketinden analizinizi çalıştırabilseydiniz. Her adımda tercih ve özelleştirmelerinizi gerçekleştirip, sürecinizi başlatabilseydiniz. Süreç çalışırken, adımların durumlarını inceleyebilseydiniz. Süreç adımlarına detaylı bakabilseydiniz. Süreç işleyişine hakim olabilseydiniz.
Süreç çalışması sonucunda oluşturulan raporu görebilseydiniz. Her inşaat maddesinin detayına bakabilseydiniz. Piyasa araştırmasını otomatik yapabilseydiniz. Üretici firmaları tespit edebilseydiniz. Her üretici firmanın ürünleri ile ilgili kalite karşılaştırması yapabilseydiniz. Ortalama işçilik bedelini görebilseydiniz. Hesaplamada kullanılan maliyet detaylarına bakabilseydiniz. Planınızı gerçekleştirmek için ortalama inşaat maliyetini kolayca görebilseydiniz. İnşaat işleri daha az riskli olmaz mıydı? Platform, planınızı inşaat bitiminde saklayarak sonraki nesillere aktarmanıza olanak sağlayabilse. Çalışmanızın bakımı ve devamı daha sağlıklı olmaz mıydı? Sizce inşaat işleriyle uğraşanlar, bu yazılım platformundan faydalanmaz mıydı? İnşaat işleri biraz daha kolay olmaz mıydı? Veri altında yeni bir dünya keşfetmeye hazır mısınız?